Ya sen nasıl adamsın ya? Tut şu kızı bir kolundan. Hadi of. Bak. Ay telefon. Ay, Necip tam zamanı mı ya? En heyecanlı yerinde. Efendim Necip. Heh, söyle. Bir şey mi oldu?
Habire rahatsız ediyorum ama.
Yok yok canım. Yani evet yok yok estağfurullah ne rahatsızlığı. Söyle işte ne diyeceksen söyle Necip, dinliyorum.
Yok yok, senden bir şey isteyecektim.
Söyle işte ne isteyeceksen. Ne isteyeceğim benden?
Cansu okulda dükkan arasında koşturup duruyor biliyorsun. Ben onun okulu ihmal etmesini istemiyorum. En azından bir süre dükkanda Cansu'ya yardım etsen ya.
Ne işim var benim o bitti dükkanda?
Efendim?
Yani bak tamam güzel diyorsun da bu kadar işimin gücümün arasında ben yardım edemem. Hem Cansu kendi istedi, hem okulu idare ederim hem dükkanı çalıştırırım dedi. Şimdi niye yapmıyor?
Ama aklım kalıyor benim. Sen de bir süre idare etsen.
Ya vallahi nasıl idare edeceğim ben ya? Nasıl yapacağım bu kadar işimin gücümün arasında? Ama hadi seni kırmayayım Necip. Tamam tamam. Hadi yardım edeceğim söz. Belki bir şeyler yaparım.
Hah yaşa.
Necip ama bir şey var. Yani nasıl desem sana bilemiyorum.
Buyur, nedir?
Şimdi ben bu aralar çok sıkışığım. Dükkan da pek kazanmıyor zaten. Böyle kira ediyorum. 5-6 ay yatırsan da peşin olarak ben de rahat etsem he? Ne dersin?
Tabii tabii, lafım olur. Sarı kızı yeni sattım. Parası geldi.
Oo, sarı kız. En çok sevdiğim. Ay şey yani sarı kız da çok güzeldi ya. Çok üzüldüm gittiğine. Yazık oldu vallahi.
Gün içinde senin hesaba yollarım ben.
Tamam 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 Necip. Allah razı olsun sağ ol.
O zaman Cansu derse gidecekti birazdan. Bir el atıver abla ha.
Tamam tamam merak etme. Ben hallederim. Tamam mı Necip? Hadi hadi hoşça kal. Of. Yani bir bekçilik yapmadığım kalmıştı onu da hallediyorum. Allah kahretsin ya. Of şuraya bak bütün taşlar da karıştı.
Bitti mi?
Ne oldu? Yoruldun mu?
Yok canım, ne yorulması. Hani bir türlü ödeve başlayamadık ya, o yüzden söyledim.
Ben sana ödevini başlamanı söyledim. Her şey maydanoz olan sensin.
Allah Allah. Hani başkasının yaptığı ödevden memnun olmuyordunuz hanımefendi?
Maşallah yani kafa da pek zehir.
Hala, nerede kaldın ya? Babam arayalı kaç saat oldu?
Sen niye aramıyorsun beni de baban arıyor? Ha? Ocakta yemek pişiyordu herhalde. Akşama taş mı yiyeceğiz?
Tamam neyse. Benim çıkmam lazım şimdi. Gelen olursa ilgilenirsin. Çorbalar da hazır.
Tamam tamam merak etme ilgilenirim. Sen niye geldin? Böyle gündüz gözüyle burayı görmek mi istedin?
Yok ben yine ödev yaparız diye geldim ama. Neyse ben de geleyim sen ne istiyorsan kampüse. Sonra haberleşiriz.
Sen kal.
Geliyor musun? Ben gidiyorum.
Sen kal dedim.
Tamam. Sen çık. Ben zaten buralarda olurum. Sonra haberleşiriz.
İyi tamam.
Baba vallahi yok, inan bana çok karlı bir iş olacak bu. Bu ortaklıkta çok para var ya. Yok. Ha, yok babacığım yok. Ya tam olarak öyle değil baba. Yani tamam ben bu işte deneyimli değilim ama yanımda tecrübeli bir ortağım olacak. Baba vallahi bak çok para var bu işte. Ya sen bana inan. Bak başaracağım. Ha. Anladım baba, anladım da. Baba sen bana hiç güvenmiyorsun. Tamam baba tamam. Eyvallah. Ben göstereceğim nasıl karlı bir iş olduğunu. Tamam. Saygılar, saygılar babacığım.
Bak evlat, Cansu benim için çok önemlidir. Ben babasına söz verdim ona gözüm gibi bakacağıma.
Doğrudur.
Bu yüzden kimlerle oturuyor, kimlerle kalkıyor, kimlerle ödev yapıyor bilmem lazım değil mi?
O da doğrudur.
Söyle bakalım, ne ödeviymiş bu?
Bizim işletme hocası verdi. Aslında basit bir ödev ama.
Orijinal mi o saat?
Anlamadım.
Yani diyorum ki çok pahalı bir saate benziyor.
Ha. Çok.
O zaman bayağı zenginsin.
Benim zengin olmam Cansu'yla ödev yapmam için bir engel değil herhalde.
Hayır canım, olur mu öyle şey? Zaten üstüne başına bakılırsa sen bu mahallenin çocuğu değilsin. Ben zaten hani Cansu kimle geziyor bunu merak ettim. Onun için sordum. <laughs> Çok komiksin. Yani zenginsin diye ödev yapmayacak mısın? Olur mu öyle şey?
Ya siz? Yakın mısınız Cansu'yla?
Elbette yakınız. Cansu'nun babası öz mü öz benim kuzenim olur. Biz birlikte büyüdük. Cansu da elimde büyüdü.
E kız halaya çekermiş derler ama Cansu pek de sizin gibi böyle süslü püslü değil.
Ay ben süslü müyüm canım? Sen Cansu'yu görsen bir taksın takıştırsın öyle güzel oluyor ki. Bana bak. Senin Cansu'da gözün mü var?